Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir haftanın içine girdik. Evet, ne yapıyoruz? 8 Aralık ve 14 Aralık. Evet, ayın sonu artık ortası. Çok az kaldı. Şurada 2 haftamız kaldı. Ondan sonra artık 2024'e 25'e veda ediyoruz ve 2026 senesine merhaba diyoruz. Evet, son yıllar o kadar hızlı geçti ki neredeyse 2023, 2024, yani ağzımız oralarda kaldı. Yıllar böyle at gibi koşturuyor. Yani ve hızlanmış bir programdayız sanki sevgili arkadaşlar. Hani bakıyorum bugün pazartesi, yarın cumartesi olmuş. Oradaki aradaki zaman mesafesi nasıl geçmiş anlayamıyoruz. Tabii ki astroloji de kendi hikayesini yazmaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz İkizler Burcu'nda bir yeni dolunay gerçekleşmişti. Hemen ayın 20'sinde de yeni aya yavaş yavaş gidiyoruz. Dolunay derken, retrolar derken evet, hayat su gibi gidiyor. Jüpiter retrosu daha devam ediyor. Bunun yanı sıra iki tane retro, Uranüs retrosu Boğa'da devam ediyor. Jüpiter retrosu, Uranüs retrosu biraz sert bir retro. Özellikle Boğa retrosu Aslana birazcık zor geliyor. Ne yapıyor? Biraz kare açıyla sıkıştırıyor. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü sevgili aslanlar, yükselen burcu aslanlar, ay burcu aslanlar, stelyum aslanlar. Evet, evrenden ve kariyerden size çok güzel bir nokta nokta fırsatlar var. Hani böyle çok istediğiniz, istemediğiniz oldu, olmadı. O fırsatları değerlendirmek için karşınıza güzel şeyler de çıkacak. Fakat ne olursa olsun, ne olursa olsun sevgili aslanlar, dikkatli olun. Neden? Tam aslında Akrep Burcu'nda da bir Merkür var. Merkür, Uranüs ve kare açı. Fakat Merkür'ün Cuma'dan sonra Yay burcuna geçmesiyle daha iyi olacaksınız. Cuma'ya kadar biraz sertsiniz. Bu arada Perşembe günü de Neptün Retrosu bitiyor. Bütün bunların karmaşasının altından nasıl bir hikaye çıkıyor? Öncelikle sosyal hayatınız Cuma'dan sonra daha hareketleniyor. Çünkü 5. aşk evinizde Merkür olacak, Venüs olacak, Mars olacak, Güneş olacak. Büyük ve boyunuzu aşan işler yapmak istiyorsunuz. Büyük projelerde olmak istiyorsunuz. Kendi idealize ettiğiniz konuların peşinde koşmak istiyorsunuz. Ve bu konuda da Cuma'dan sonra evren size çok büyük bir şans veriyor. Ne yapıyor? Geçtiğimiz haftaki İkizler Burcu'ndaki özellikle Dolunay ancak Cuma'dan sonra sizi çok daha güzel etkilemeye başlayacak. Orada açılan kapılar, kırılan zincirler, önünüze gelen fırsatları Cuma'dan sonra değerlendirebilirsiniz. Fakat bütün bunları yaparken Ve Perşembe günü de 8. evinizdeki Satürn ve Neptün, Satürn zaten retrodan kurtuldu da Neptün de retrosu bitiyor. Orada da kilit olmuş iş, imza, para, nereden, nereye geldiniz, hangi konu, bütün bunlar gözden geçirilerek gidecek. Yani size baktığımız zaman Cuma'dan sonra, Perşembe'den sonra Jüpiter retrosuyla Mars ve Satürn çok güzel çalışacak. Hatta o kadar güzel çalışacak ki neyi hayal ediyorsanız o konular gündeme gelecek. Onun dışında sosyal hayatınız zaten çok böyle. Seyahat edeceksiniz, yazılı çizimli randevulara koşturacaksınız, misafirleriniz gelecek, onlarla coşacaksınız. Yani olağan güzel şeylerin arkasındaki o gizli pencereler, gizli duygular da açılacak. Çok coşacaksınız. Birçoğunuz flörtöz anlamında ya da flört anlamında coşacak. Çok beğenileceksiniz. Harıl harıl güzel bir enerjiniz var. Zaten siz sevgili aslanlar, güneşiniz Yay burcunda sizi yöneten ve Yay burcunda sizi büyük bir hareketlenme, merak, araştırma ve proje getiriyor. Bundan iyisi can sağlığı diyoruz değil mi sevgili aslanlar? Hadi bakalım haftaya görüşelim. Kendinize çok çok iyi bakın yılın son ayında.